Bence de çok iyi oynayan. Değil mi yani? Evet. Al işte arkadaşlar, Scrim oyuncusuna gidip kafa tutuyoruz.
Ben Scrim oyuncusuyum.
Biz deliyiz galiba. Tamam, gayet iyi. 3-3. Oy.
Yok artık. Ne yapıyorsun <laughs> orada?
Oğlum dur, utandım. Utanıyorum lan. Birisinin yanında giriş yapmaya.
<laughs> Ben de utandım.
Neyse dur. Yapıyorum, hazır mısın?
Hayır değilim, bir saniye. Bilmem lazım.
<laughs> Güldürme beni ama giriş yapamıyorum.
<laughs> Tamam, çok hazırım.
Neyse yapıyorum. Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dünyanın en iyi kız oyuncusuyla vs atacağım. Değil mi Bot Merve?
Hayır, bunu saymayalım.
Neden? <laughs>
Çok komik.
Tamam.
Tamam, çok iyiyim şu an.
<clears throat> Tamam, tekrar iş yapıyorum. Selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dünyanın en iyi kız oyuncusuyla vs atacağız.
Tabii efendim.
Değil mi Merve? Bu arada hoş geldin kanala.
Hı hı. Hoş buldum, hoş buldum.
Arkadaşlar bir tık Merve heyecanlı. Konuşmayı unutuyor bazen ama sorun yok ya. İyi o zaman kazanacağını düşünüyor musun?
Evet.
Düşünüyorsun ha. He, iddia ne olsun peki?
Hı hı.
Arkadaşlar biz aramıza baktık. Bu arada iddiayı da bulduk. İsim değiştirmesine. Eğer ben kazanırsam ismini şey yapacağım. Mal ver... <laughs> Bot Merve yapacağım.
Ne?
Yok yok, bot Merve.
Ne? Ne? Ne?
Tamam mı? Sen kazanırsan.
Bot bulut yapacağım.
Tamam, kabul. Alabileceğini düşünüyor musun peki?
Ya da kötü bulut yapacağım.
Tamam, alabileceğini düşünüyor musun?
Evet.
İyi tamam, kuruyorum ben o zaman odayı.
Evet.
Tamam, geçiyorum ben.
Kur kur kur.
Arkadaşlar bu arada hani bu videoya tam bir 3000 beğeni geleceğini düşünüyorum. Sizlerden de ufak bir ricamdır. Hani beğeni atmadan videodan çıkmayın arkadaşlar. Bu arada bu videodan sonra belki 30K da olabiliriz. O zaman ben hızlı bir şekilde odayı kurayım. Bot Merve'yi de çağıralım. Ya bot dediğime bakmayın arkadaşlar bu arada. Kız harbiden çok iyi oynuyor. Tamam, şu ismini değişelim. Bot Merve. Şifremiz 31. Tamam, odaya geçtik. Merve botuna da istek atalım. Videoya geçelim. Tamam. Belki ses de veriyor. Oy.
Öl artık.
<laughs> Ölmem. Sen nane yedin, geçmiş olsun. Bu arada arkadaşlar bu hani şöyle söyleyeyim. Neyse. Arkadaşlar dur oynayayım. Gel lan bot.
<laughs> Korkuyorum.
Aa! Lan! Mermi atamadım.
Ne yaptın?
Mermi atamadım. Allah'ım. Kör oldum. Aa, koluma tüküreyim.
Merve iyiliği mi açtın lan? Lan mermi atamadım. Dur. Neyse arkadaşlar sonra toparlayacağız, toplayacağız, bekle. Yani ben şurada. Merve sakin ol. Sakin ol.
Daha çok vurdum.
Öyle bir joystick yapıyor ki. Aa dur, yanlış zıpladım. Ama bak bende bir MS var gibi he. Var mı sende? Dur gelme. MS'in var mı?
Hayır.
Tamam 3 oldu.
160 ne?
Botçuk. Tamam. Dur sağdan gelecek dur.
Aa, eğimim kaydı.
<laughs> Botçuk. Yok neyse arkadaşlar. Bot diye seslenmeyelim bu arada. Kız harbiden oynuyordur.
Ayıp.
Oy, full satıyorum he.
Ayıp ayıp.
Bak full. Full satma oynuyorum. Oy.
Yok artık.
Neler yapıyorum?
Gelme gelme gelme.
7-3 oldu. Sen pusuyor mu lan? Aa dur.
Kusacağım.
Aa. <laughs>
<laughs>
Tamam iyi 4 oldu. 6 dakikamız var. Gayet iyiyiz. Bu arada arkadaşlar neden video gelmediğini söyleyeyim. Bir dakika.
Tamam, gayet güzeldi, güzeldi, iyi de. Şimdi arkadaşlar kanala bir 15 gündür video gelmiyor. Şöyle söyleyeyim, ben çok hastaydım. Hani sesim falan çok değişik. Vural abinin videolarından belki hani izlemişsinizdir. Sesim çok kötü olduğu için video çekemiyordum. Zaten 2-3 tane şu an stok videom var hani böyle. Başları çekildi, sonu. Yani ilk başı çekilmiş, sonu duruyor. Onları da ayarlayıp açacağım YouTube'a. Solan oynuyor. O iyi iyi. Güzel güzel, iyi iyi. Kaskın gitti be.
Kör oldum.
<laughs>
Kör oldum.
Tamam, 8-6 oldu. Ay bir şey deniyordum, dur. Merve öyle olmaz, gel ağzıma tükür ama. Aa. Manyağa bak nasıl oynuyor. Ya canın kaç, canın kaç. O ne ya? Ama vurdum ben. Nasıl ölmedi? Bu arada arkadaşlar Merve de bazen TikTok yayın açıyor. Onun kanalında zaten sağ üstte bir yere koymuşumdur. Onu da takip edebilirsiniz. Of nasıl vurdum ama.
Şaka mıdır?
Aa nasıl ölmedin? Ne? Saymadı. Benim oyunculuk şaka mı? Aa. Oğlum sen ne yaptın? Hile mi açtın? Bu oyunculuk şaka mı?
Ne? Ama kaçma.
Aa! <laughs>
Kaçma. <laughs> Kaçma.
Aa! Kız hile açtı. Yok hile açmadı. Harbiden iyi oynuyor.
İyimi bırakamadım.
<laughs> Tamam. Dur. Çok kötü. Soldan çok açık rushladım. Çok açık rushladım. Yeniliyoruz bu arada. Toplamam lazım. Dur. Bekle. Merve'nin ismini değiştireceğim. Aa dur. İddialı bir şey verdi.
Ee,
Ne yapacağız?
ne yapacak? Gelme. <laughs> Bir de gelme.
Ya ama nasıl ölmüyorsun? Nasıl? Canın kaç?
Bilmem, bilmem.
Aa bilmem diyor. Dur. Sorun yok, halledeceğiz. Dur. Ölmeseydim var ya.
Yok artık ya.
Sıkıntı çıkardı.
<laughs>
Dur. Merve dur, anlaşabiliriz. Ya nasıl ya? Lan nasıl olabiliyor? Neyse güzel güzel dur. Bekle. 1 dakika 30 saniye var.
Ay görmedim bile.
Görmedin mi? Oha. Ben burada yokum. Dur. Yokum burada.
Korkuyorum.
Gelme. Gelme.
<laughs> Gel buraya. Gelsene.
Yok gelmeyeceğim. Gel lan. Gel. Gel. Yok gelme.
Geldim tamam.
<laughs>
Geldim. <laughs> Geldim.
Dur. Neyse bunun bir rövanşı da olabilir arkadaşlar. Dur ben bir tık saldım. Gördünüz. Tamam. 30 saniye var. Şey biraz yavaş mı vursan?
Allah korktum.
Biraz yavaş mı vursan acaba? Nasıl oynayış? Bu oynayış şaka mı? Sen bak ilk maçı ilk vs'yi bu alsın, tamam mı? İkinci maçta yapalım. Tamam gayet eline sağlık.
Ya hayır ya.
Bak şu an iki fark var değil mi? Neyse arkadaşlar. Durun biz bir lobiye geçelim, hemen geliyoruz. Arkadaşlar biz Merve ile konuştuk değil mi Merve? İkinci bir rövanş maçı.
Evet evet.
Tamam gel. Gel de bakayım bu sefer alabileceğim mi? Bu sefer seni kim kurtaracak?
Geldim geldim. Kur hadi. <laughs>
Hadi kuruyorum.
Eyvallah ya.
Tamam hadi gel.
Kur kur.
Gel şimdi.
Lütfen odanın isminde güzel bir şeyler yap.
<laughs> Kuram gel. Şimdi arkadaşlar ikinci oyuna geçtik. Bekle, bekleyin.
Oha, o ne lan? Oğlum bu kız harbiden TDM oynuyor he. Bu TDM oynuyor abi. Şey bir şey diyeceğim. Ben alıştım buz yerine kertenkele geçince bir garip oldu. Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın?
Hı hı, var.
Sen?
<laughs> Var.
Tamam.
Var var.
Hadi başla.
<gasps> Ya sen bittin.
Evet başladık.
Sen
Aha nane yedim arkadaşlar bu arada. Oyunun sesi kısıldı anlamsızca. Oğlum ne oluyor lan? Oyunun sesi değişti. Arkadaşlar bir ufak bir sıkıntı çıktı az önce, o yüzden durduk da. Düzeldi galiba.
ayıp.
Mermi yok ama. Mermi.
Ay vuramadım, vuramadım.
Tamam sorun yok. 3-2 oldu. Tamam gayet iyi. 3-3. Tamam, güzel.
Yanlışlık olmasın lütfen.
Ne oldu? 4-3 Allah'ım. Hayır.
3-2 o.
Lan ne alakası var?
4-2 oldu.
Yok. Arkadaşlar o kör ettiği için. Tamam gayet iyi. 4-4 oldu. Aa, canın kaç?
Öyle artık. Ben ölmeyeceksin sandım. Çok
Bak ben ona vuruyorum, o da bana vuruyor ha. Böyle face to face'te çok şey oluyor da. Önümde galiba. Ama o ne ya? Öyle gelmiyor işte.
korkuyorum artık. Ölsene. Ya ölsene 141 ne?
Yok yok ölmeyeceğim. Yok bana ne. 5-5 oldu. Solda.
Ya hayır ya.
<laughs> Yok değilim.
Hile.
Tamam 6-5 oldu. Galiba alacağız arkadaşlar. Ya ama oradan öyle pik atma işte ya. Oraya hiçbir şey yapamıyorum.
Bir kat.
Yok oradan gelme işte.
Ne yapayım, yeni doğdum.
Yok oradan gelme. Bana ne? Bana ne?
Ne yapayım yani? <laughs> Benim base'im orası.
Olmaz. Sayılmaz abi.
Benim.
<laughs> Oradan öyle bir geliyor ki. Ya ben niye kapatıyorum ya? Ben niye gidip kapatıyorum? Mermiyi kapatıyorum arkadaşlar. Sen bir tık ben sana vuramıyorum he.
Hayır. Hayır öl. 99 ne?
Aa. Bak mermi atamadım.
Ne yapıyorsun?
Ne? Oha. Abi harbiden bu kız oynuyor bak. Vallahi oynuyor. Oğlum ortadan sesi gelmiyor değil mi? Bak 3 tur aynı hatayı yapıyorum bak. Sadece 3 tur. 3 eldir hani 3 round pardon. 3 round tur gidip kafa atıyorum mermiye. Merve bir tık yavaş lan. Lan yavaş.
<laughs> Neredesin?
Aa manyak deli psikopat. 4 fark atıyor şu an bana. 4 fark. Benim attığım piki de gidip kafa atmıyor. Tamam kertenkele bir tık nane yedik ama.
Ne yapıyorsun <laughs> orada?
Tamam son 2 sayı. Şunu bir yenileyim. Bak manyak gibi gelme dediğim yerden geliyor. Psikopat mısın sen?
Sen psikopat mısın?
Hile. Hile.
Yok değilim. Dur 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 dur. Neyse sonunda toparladık.
Ay yanlış yaptım.
Ne yapıyorsun sen?
Yanlışlıkla yaptım.
Sen niye yere yatıyorsun? <laughs>
Yanlışlıkla yaptım. Oha!
Ne oldu?
Oha! Oha!
Tamam, son iki sayı arkadaşlar. Son iki. Aa ne?
Ya öl artık.
Oha! Lan ölmedim.
Öl artık. Öl artık.
Öldüm diye saldım. Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Aa. Oğlum orada nasıl ölmedin sen? Bak hala oradayım he. Merve dur. Merve dur. Merve dur. Merve dur. Merve dur.
Ya hayır kaçma.
Merve dur. Gel lan. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
Geldim.
Dur. Bana ben kazanacağım.
<laughs> Ya ama hayır.
<laughs>
Gel lan buraya. <laughs> Ya! Konuşmayı unuttum.
Güzel güzel, tamam. Tamam kazandık arkadaşlar. <laughs> Bir farkıyla. Aa bak. Bak yine ölmedin. Bak yine ölmedin.
Sen var ya. Sen var ya.
<laughs>
Saymıyorum ben bunu.
Bir tık sinirlenmiş galiba. Merve?
Çığlık atacağım şimdi. Dua et.
<laughs>
Açacağım saatleri. Konuşmayı unuttum var ya orada. O kadar çok döndüm ki.
Eline sağlık. Ya şimdi bak sen TDM oyuncusun değil mi?
Ya nasıl hayır ya?
Hayır.
TDM'i de çok iyi oynayan, normal maçı da Erencil de çok iyi oynayan. Değil mi yani? Evet.
Ben Scrim oyuncusuyum.
Ya işte arkadaşlar Scrim oyuncusuna gidip kafa tutuyoruz. Biz deliyiz galiba. Neyse ikimiz de isim yapmıyoruz. Bir maç sen kazandın, bir maç ben kazandım değil mi?
<chuckles> Ay bak hayır, bu maç ben kazandım sayıyorum. Zaten bir tane sayıyı beleşten aldın.
Ya hayır. Tamam. 14'e 13 kazanmış oluyorum yine. İki fark edin.
Bir de kaçtın.
Ya üf, tamam ağlama yaparız tamam.
Bir de kaçtın. Eşit.
İyi tamam.
<chuckles>
Var mı video demek istediğim bir şey?
Yok, demek istediğim bir şey yok.
Arkadaşlar burada Merve de kayıt aldı. Onun gözünden de izleyeceksiniz zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.